Hak ile hak olup da haydar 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 gelmek dilersen coşa gel de çarka gir de öyle gel. Hey dost, hey dost, hey dost, hey dost, Tunam sen dön çarkı pervaz, mümin olsun sana yoldaş, Ali carımıza yetiş, Allah böyle yürü, hüvallah eyvallah, çek katarı illallah, şanı merdan himmet eyle, ayırma bu yoldan Allah.
Allah Allah.
Ya Ali, Allah Allah. Ya Şah, Allah Allah. Ya Hatice Fatma, Allah Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah Allah. Allah Allah.
Semahlar saf ola.
Allah Allah.
Günahlar af ola.
Allah Allah.
Döndüğünüz çarkı pervazlar hak için ola.
Allah Allah.
Hak için ola, seyir için olmaya.
Allah Allah.
Yardımcımız 12 imamlar ola.
Allah Allah.
İsteğinizi dileğinize Hak Muhammed Ali vere.
Allah Allah.
Semamız kırklar sema ola.
Allah Allah.
Sema bizlere bağışlayan Muhammed Mustafa'nın şefaati üzerimizde hazır ve nazır.
Allah Allah.
Allah eyvallah. Hü. Bismillah.